Merhaba sevgili dostlar, yeniden beraberiz. Yeni bir programla Türkiye'nin hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Cemalettin Taşcı ile birlikte altmışlı yılları bitirdik ve bugün yetmişli yıllara başlıyoruz. Aslında yetmişli yıllar hem benim hem Cemalettin'in gençliğinin geçtiği, üniversite okuduğu yıllar olarak da bizi şekillendiren bir dönem. Dolayısıyla bu konuda hem okuduklarımız var hem de <coughs> yaşadıklarımız var. Oradan çıkardığımız tecrübeler. Bakalım yetmişler nasıl gidecek? Ama istersen bir genel değerlendirme yapalım. yetmişlerin ruhu neydi? Dünyada nasıldı? Bizde nasıl bir tablo ile karşı karşıya kaldık?
Evet, şimdi değişik bir şey yapayım bu sefer. Pop kültür üzerinden şöyle bir fotoğraf çekmeye çalışalım. bin dokuz yüz yetmişler, altmışların sonlarından itibaren, altmışların ikinci yarısından itibaren Hollywood yeniden yükselişe geçmişti ve işte yetmişler Hollywood'un en parlak dönemlerinden bir tanesi oldu. Ve hikaye Love Story ile açıldı, hatırlarsın. Film vizyona girdiğinde aslında <laughs> hiç kimse bu filmin niye bu kadar hasılat yaptığına mana verememiş de olsa böyle hani bir işte iyimser varsayımlara yol açabilecek bir şey. Yani bir aşk hikayesiyle açılmış, acıklı da olsa bir aşk hikayesiyle <laughs> açılmış bir dönemdi yetmişler. Ama arkasından o filmi andıran neredeyse hiçbir film olmadı. Oradan sonra döneme damgasını vuran filmler ağırlıklı olarak işte Airport gibi, Jaws gibi filan böyle felaket filmleri ve işte Baba serisi gibi böyle mafya filmleri ve çok sert eleştirel işte Network gibi, Guguk Kuşu gibi filmler yetmişlere damgasını vurdu. <laughs> Ve arada da muhtemelen benzeri hala yapılmamış olan Şeytan <laughs> diye de bir film yapıldı yani. Şimdi dolayısıyla yetmişler aslında sert, haşin, tırmalayıcı bir on yıldı ve bunun en bariz yansıması da Hollywood'da görünüyordu. Aslında o dönemin gazeteleri e, taransa ve işte hani kullanılan kelimelerin frekanslarına bakılsa Batı gazetelerinde en çok kullanılan terimler işte e, petrol krizi ve durgunluk. Türkiye'de ise yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üç yokluklar ve tabii sıkı yönetim. <laughs> Yani
Bizde de e, petrol var tabii. Ajda'nın petrolü var.
o işte şeylere geliyor.
E, Eurovision'da çıkan bir e,
O bizde artık seksenlere geliyor yani.
sonuna doğru geliyor, evet.
Biraz geriden gidiyoruz. Şimdi e, bu yüz kırk bir yüz kırk iki meselesini <laughs> unutabilirim. Türkiye'yi tahlil ederken hatırlat yani.
Tamam.
Enteresan şeylerden.
Bir de Kıbrıs var tabii. Kıbrıs Barış Harekatı.
Evet.
E, hayır yani o bir dönemsel bir şeydi. Yani yetmişlerin genel ruhu itibariyle işte bir sıkı yönetim kelimesi artık gündemimizdeydi.
Var.
Her gün dilimizdeydi. Yokluklar her gün dilimizdeydi ve işte her haberin hemen bir, bir ucunda, bir köşesinde bir yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üç yer alıyor idi. E, o dönemin Hollywood'un enteresan özelliklerinden bir tanesi muhtemelen ilk defa erkek starların çok baskın olması. Yani o işte Jack Nicholson, Al Pacino, Dustin Hoffman, Robert De Niro gibi böyle deve dişi gibi yerleri doldurulamayacak, hala doldurulamıyor olan erkek starlar afişleri domine ettiler o dönemde. O da yani işte bu haşinliğin, sertliğin bir dönemin haşinliğinin, sertliğinin bir göstergesi olarak okunabilir. E, çok gerçek işte Vietnam'a yönelik çok yankı yapan Deer Hunter, işte şehir hayatının çöküşü, çözülüşüne yönelik işte Taxi Driver falan gibi filmler yapılmıştı. Otomatik Portakal da o dönemde yapıldı. Yani o da çok haşin bir filmdi. Birçok şeyi sorgulayan bir film olarak. Sonuçta ana hatları itibariyle Hollywood bize yetmişlerin ruh durumunun bir fotoğrafını veriyor yani. Bunun bir paralelinde yetmişleri bence her bakımdan benzersiz kılan, yani sadece yetmişlere has olan bir başka şey de müzik alanında vardı. Yani akla ziyan bir müzik hareketliliği vardı. İşte Led Zeppelin, Pink Floyd, Genesis, Emerson, Lake and Palmer, Moody Blues, Queen vesaire gibi böyle her birisi işte Deep Purple gibi her birisi çok ses getiren ve hakikaten de çok etkileyici müzik yapan gruplar ortaya çıktı. Yani müziğin ruhu da şöyle bir şeydi. Sonuçta o dönemde yapılan müziğin ruhu da işte Beatles'ın ve daha öncesinin işte Elvis Presley'in filan falan yaptığı böyle işte aşktı, sevgiydi, çiçekti, böcekti yerine böyle senfonik müzikle de ilişkisi olan, senfonik müzikten de ilham alan ve daha böyle sisteme itiraz eden, orta sınıf ahlakına ve ahlakçılığına doğrudan bodoslama giydiren bir müzik vardı o dönemde. Yani böyle müzik belki de ilk defa politik bir muhteva kazandı yetmişlerde ve çok yüksek ses, çok yüksek bir tonda yaptı bu işi. Hani yetmişlere dair özlediğim bir şey var mı diye sorsan insanlara <laughs> muhtemelen herkesin üzerine mutabık kalacağı şey dönemin müziğidir yani. Gerçekten bir daha o, o skalayı yakalayamadı şey. O çıtaya ulaşamadı yani müzik, benim kanaatim. Şimdi dünyanın demek ki ruh durumunu özetleyecek olursak bir yanda Hollywood'dan yola çıkarak böyle çok eleştirel, deneysel ve izleyiciyi sakınmayan, izleyicinin canını yakacak, canını yakmaktan çekinmeyen, acıtıcı filmleri itibariyle işte izleyiciyi de adama sayan bir janr var. Bir yandan da işte müzik üzerinden de izleyiciyi politize eden, o güne kadar politikanın gündeminde olmayan konuları da politize ediyor olan bir e, müzik var. Bu dünya fotoğrafı. Şimdi Türkiye'de tablo böyle değil. Yani Türkiye'de çünkü aynı dönemde işte Sev Kardeşim, Hayat Bayram Olsa, işte Yarınlar Bizim filan gibi böyle şarkılar yapılıyor ve ağırlıklı olarak da yani işte evet Cem Karaca, Barış Manço, Erkin Koray vesaire gibi isimler var ama ağırlıklı olarak da bu isimler genel olarak e, şeye çıkamıyorlar, T R T'ye çıkamıyorlar. T R T tek kanallı bir televizyon ve hangi şarkıcının, hangi sanatçının eserlerinin satılacağını, plaklarının satılacağını belirlemekte de çok müessir. Yani orada göründüğün zaman tirajın anında çok yükseliyor ve sıklıkla bu iyi sanatçılar diyelim televizyona çıkmak konusunda boykota uğruyorlar.
Yükseliyor.
Ama işte ilkokul müsamerelerinde şarkı söylemeye kalksa kürs
Orhan Gencebay gibi isimler de dahil. Onlar da T R T'ye çıkamıyorlar.
Tabii tabii Orhan Gencebay zaten çok uzun süre yasaklı ve aslında o dönemde, onu atladım evet, o dönemde asıl müziğe damgasını vuruyor olan Orhan, Orhan Gencebay ve onun janrı yani. Onun peşinden gelmiş olanlar. İşte Ferdi Tayfurlar vesaireler filan yani. Şimdi o dönem itibariyle ama işte böyle ilkokulda, ilkokul müsameresi şarkı söylemeye kalksa <laughs> isyan edilecek olan tipler T R T'de işte prodüktörlerin yakınları vesaire filan falan pekala sahne alabiliyorlar. Bunun bir istisnası var. C H P M S P koalisyonu kurulduktan sonra T R T'nin başına İsmail Cem getiriliyor. Ve işte İsmail Cem muhtemelen Türkiye'de bir bürokratın bir kurumu nasıl değiştirebilir olduğu konusunda benzersiz misallerden bir tanesini veriyor. Ben o dönemde televizyon pek seyretmeyen birisiydim. Ama kendi etrafımda farklı farklı sosyoekonomik katmanlara mensup olan insanların tamamının televizyon başına geçirdikleri sürenin ne kadar yükseldiğini o dönemde şahit oldum yani. Olağanüstü bir kalite artışı yaşandı T R T'nin, tek kanallı T R T'nin yayınlarında ve toplumun bütün kesimlerini bir biçimde ihmal etmeyen yayınlardı bunlar. Hem belgeseller hem diziler vesaire hem de müzik programları açısından. İşte o tür o dönemde bir biçimde Türkiye'de bir daha iyi müzik dinleme fırsatı falan doğdu. Ama sonrasında İsmail Cem apar topar derdest edildi. İşte Milliyetçi Cephe Hükümeti kurulduğunda ilk kellesi alınanlardan bir tanesi İsmail Cem oldu. Şimdi bu İsmail Cem vakasını birçok sebeple çok önemsiyorum yani. Birincisi, sonuçta Türkiye'de vesayetten şikayet edip duran bu sağ politikaların aslında kendilerinin de vesayet meraklısı olduğunu, yani eğer kendileri vasilik yapıyorlarsa vesayetten hiç de şikayetçi olmadıklarını buradan görüyoruz.
Evet.
Şimdi kamuoyunda çok bariz bir biçimde televizyon izleme ve televizyondan tatmin olma oranları yükselmiş idi. Kamuoyunda bir şikayet yoktu yani. Ama Ankara'da mecliste oturan milletvekilleri Vatandaşın İsmail Cem'in yaptığı yayınları izlemesinin vatandaşın zararına olduğunu, vatandaşın kendisini tercih ettiği şeyin vatandaşın zararına olduğunu kendileri hükmetmiş idiler. Ve bunun önüne geçmek için kırk takla attılar. Nitekim iktidarı ele aldıklarında da derhal İsmail Cem'i tasfiye edip tekrar vatandaşa onların kafasına göre vatandaşın izlemesi gerektiğini hükmettikleri şeyleri seyrettirmeye başladılar yani. Birincisi bu. İkincisi, sonuçta hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun ve işte hangi partiye oy verirse versin, hemen hemen herkes Türkiye'de o izlediği kaliteli televizyonun İsmail Cem'in eseri olduğunu biliyor idi ve İsmail Cem ölene kadar memlekette hemen hemen hiç kimsenin ciddi bir itirazıyla karşılaşmadan hep saygı görerek ki önünden kimse geçmeden yaşadı. Yani siyasi kariyeri İsmail Cem'in benim açımdan şöyle bir şeydir yani. Hani kravatı, papyon kravatı ve smokiniyle Kuzguncuk kahvelerinden bir tanesine gitmiş ve işte ahaliyle frapo oynamaya çalışan bir adam görünümündeydi ve performansı da oydu. Siyasi kariyeri itibariyle. Sonuçta bugün Türkiye'de ben akran, politikayla az veya çok ilişkili herhangi birisine gidip İsmail Cem ismini söyleyecek olsan sana vereceği cevap bu adam Dışişleri Bakanlığı yaptı, şurada parti kurdu, parti genel başkanlığı yaptı, sonra işte C H P'de parti meclis üyeliği yaptı falan falan demez. T R T Genel Müdürü der. Yani İsmail Cem'in Türkiye kamuoyunda gördüğü saygının sebebi T R T Genel Müdürü olarak yaptıklarıdır yani.
Evet.
Bu şimdi böyle kendisi çok bilip memleketin insanını aşağılayanların, memleketin insanına öküz diyenlerin falan falan varsaydıklarının aksine memleketin insanının hiç de öküz olmadığını, kendisine kaliteli bir şey verildiğinde, kendisi adam yerine konduğunda, seçme şansı verildiğinde pekala onu değerlendirebilecek, onun kıymetini bilecek ve kendisini onu yapanı, yani kendisini adam yerine koyanı da sayacak bir doluluğa sahip olduğunun bence en tipik misallerinden bir tanesi yani İsmail Cem. Bilmiyorum gözlemlerime katılıyor musun?
Hem de İsmail Cem'e bir, bir anlık değil, bir dönem değil, bir ömür boyu saygı gösterdi bu insanlar. E, sırf o T R T'deki yaptıklarından dolayı. Hiç de itiraz, tepki göstermediler. Öbür hataları olsa bile onları hoş gördü yani.
Evet. Yani çok kısa ama yani şık bir ömrü oldu. Kamuoyu nezdinde hep bir itibar sahibi oldu ve o itibar tekrar iddia ediyorum yani münhasıran T R T Genel Müdürlüğü yüzünden, yoksa hani siyasi hayatı çok <laughs> trajikomik bir şeydi yani.
Şey, bir yıl bile sürmedi T R T Genel Müdürlüğü ayrıca.
O kadar kısa mı? Ben bir buçuk yıl geçti.
Kıs, kısa kısa. Hmm. Evet, çok kısa.
Çünkü zaten koalisyon da bir yıl sürmedi, bir yıldan çok az sürdü. Yenisi kurulunca görevden aldılar T R T Genel Müdürünü.
Evet.
Bir, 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 belki sürse bile bir yıl işte birkaç gün daha. Yani çok fazla değil, bir yıl aşmıyor çok fazla.
Evet, bu şimdi tabii Süleyman Demirel de dahil herkes için, İsmail Cem'in sunduğu örnek herkes için bir tehditti yani. Yani dediğim gibi o vesayet meraklısı, milliyetçi cephe yamalı bohçasının diğer unsurları için yani olur mu canım şimdi vatandaş bunları izlerse ya savrulursa işte gençler abuk sabuk kanaatlere sahip olursa filan falan gibi böyle kaygılar vardı. Onlar İsmail Cem'den kurtulunca hemen Türkiye'nin vasatına çektiler şeyi. Süleyman Demirel de <laughs> muhtemelen yani İsmail Cem'in varlığından şu yüzden şikayetçi. Ya bu adamın yaptığı şeyin kalitesine millet alışırsa başka alanlarda da isterse ben onu nasıl sağlarım diye kaygılanmıştır. Tabii işin şakası bu yani. Ama
Şimdi İsmail Cem'le ilgili son bir gözlemde şunu söyleyebiliriz. Aslında dışarıdan şuradan buradan birileri değil, mevcut olan insanlarla bunu yaptı. Yani esas itibariyle T R T'nin içerisindekileriyle ve bir de Yeşilçam'da olanlarla birlikte işbirliği yaparak bu işi gerçekleştirdi. Öyle çok dışarıdan bugüne kadar hiç ortada olmayan insanlar alıp <laughs> getirmiş, özel yetişmiş kişilerle yapmış değil yani. Mevcut kadroyla.
evet yani Türkiye'nin kadrolarının yeterli olduğu, o, o döneme kadar iyi kötü kadrolarını yetiştirmiş olduğu da görünüyor idi. Ahalinin de kendisine doğru dürüst bir şey verildiği zaman bunu müthiş bir iştahla tüketiyor olduğu da görünüyor idi. Yani Türkiye'nin ana gövdesinde bir şeyleri üretiyor ve tüketiyor olanlarda bir sıkıntı yoktu. Vatandaşın <laughs> ne tüketmesi gerektiğini biliyor olduğunu varsayan zevzeklerde bir sıkıntı vardı ve bunlar dediğim gibi siyasi yelpazenin bütün kanatlarında vardılar yani. Hepsi vatandaşa vesayet için birbiriyle yarışıyordu yani. Aslında hani vesayet karşılığı falan filan yoktu. Sıkıntı vasinin kim olacağındaydı ve bugün hala durum bu. Yani <laughs> Türkiye'de temel sıkıntı şimdi çok demokratlık taslayan bu iktidara karşı çok demokratlık taslayanların aslında talep ettikleri şey daha demokratik bir Türkiye değil. Onların vesayet ettiği bir Türkiye. Yani Erdoğan'ın yerine onların olduğu bir Türkiye.
Evet.
Ve bütün kavga da bunun üzerinden aslında ama sonuçta daha demokratik bir Türkiye'nin mümkün olduğunu, dokusu itibariyle, toplumsal dokusu itibariyle bunun mümkün olduğunu gösteren çok hoş bir dönem olarak hatırlıyorum. Tekrar söylüyorum, ben İsmail Cem Genel Müdür olduğu zaman da T R T'yi çok izleyen bir insan değildim. Ben çok televizyon izleyen bir insan değildim. Çok başka kafa yapım vardı <laughs> benim o, o dönemde yani. Böyle televizyon izlemeyi falan, işte üretimden çalınan israf <laughs> süreleri vesaire falan gibi çok aydınlanmacı biriydim yani.
Ee, ama ama bu benim gözlemimdi yani. Ve işte o gözlemde, o gözlemlerde aslında Türkiye'de bugün hala İsmail Cem hakkında konuşulmaya kalkıldığı zaman herkeste bir dilini ısırma, bir saygı vardır. Ve işte o dönemde insanları adama saymış olması. Yani bütün mesele burada, bak ben size vesayet etmiyorum, ben size seçenekleri sunuyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz.
Peki.
Ben size, sizin için daha kaliteli olanı bulmak benim işim ve bu, daha kaliteli olanı yapmak ve bunu yapmak için çalışıyorum.
Evet.
Bu diliyle değil, hali tavrıyla ve yaptıklarıyla göstermiş olmasıydı. Ama şimdi bu örneği ben anlattığım zaman bunu dinleyen birileri, aa bak hakikaten bu vatandaş kaliteli olanı biliyormuş, seçiyormuş falan diyecek mi? Demeyecek yani. Sonuçta vatandaş öküz olduğuna karar vermişler. Kendileri de öküz sürücüsü. <laughs> Dolayısıyla bu böyle devam edecek. Ama hani geçen programda da dedim, bu Sivas meselesinde olduğu gibi yani bir karar verilmiş yani. İnsanlar hakkında bir karar verilmiş. Herkes kendisini ve insanları yerlerine koymuş. Bu ezberden vazgeçmek kimsenin işine gelmiyor. Ben yine de bu hatıra üzerinden Türkiye'nin insanına güvenilmesi gerektiğini düşündüğümü bir daha, bir daha söylemiş olayım.
Evet. Evet. E, bitirelim mi yoksa daha bir, bir şeyler daha söyleyecek genelde
Şey kalmıştı. Şimdi dünyanın gündeminde işte petrol krizi ve durgunluk vardı. Türkiye'nin gündeminde de yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üç vardı. Yani hemen hemen her gün birkaç ke- ke- haberde biz bunlarla karşılaşıyorduk. Şimdi dönemi yaşamayanlar bilmeyecekler.
karşı.
yüz kırk bir, yüz kırk iki anayasanın yüz kırk birinci ve Ceza Kanunu yüz kırk bir ve yüz kırk ikinci maddeleriydi ve işte sol sosyalist hareketleri bastırmak için devletin müracaat ettiği bahane olarak kullandığı şeylerdi. Şimdi devletimiz çok cin olduğu için böyle hani üstüne düşeni yapmayı beceremiyor yani. İşte orada kendi içinde artık çok alevlenmiş tartışmaları, silahlanmış hareketleri falan falan engellemeye gücü yetmiyor ama bir yandan da cinlik yapmaktan da işte üstüne düşeni yapamasa da cinlik yapmaktan da vazgeçmiyor. Şimdi yüz kırk bir yüz kırk ikiden birilerini içeri aldı da diyelim ki bugün yüz kırk bir yüz kırk ikiden yüz yirmi kişiyi derdest etti devlet.
Evet.
Şimdi öteki taraftan da yüz altmış üçten de bir yedi sekiz kişiyi içeri atıyordu. yüz altmış üçte bu şey, şer'i düzene göre falan falan bir şeylerdi. Yani böylece aklınca bir denge kuruyor. Şimdi Türkiye'de şeriat, din, böyle siya, siyasal İslam falan falan o günler, o dönemde ve bu sahikle dolaşıma girdi.
Demek.
Yani şimdi suçsuz günahsız bir takım adamlar yüz altmış üçten içeri atıldılar. Niye? Çünkü yüz kırk bir yüz kırk ikiden birileri içeri atılmış. Ama şimdi bu taraftan milliyetçileri atamıyor devlet. Çünkü onlar devletin paramiliter gücü yani.
Evet.
Yani onlar devletin görevlisi yani.
Evet.
E, dengeyi sağlayacak. Dengeyi sağlamak için bu tarafta görünen birilerini atması lazım. O bu taraftan suçsuz, günahsız birileri bunlar takke giydiler, yok işte sarık giydiler, yok başlarını örttüler diye filan böyle olur olmaz sebeplerle birileri içeri atılmaya başladı.
Evet.
Onların hakkında
Bu Mendereslere karşı e, denizlerin asılması gibi işte solculara karşı İslamcıların alınması. O zaman Kürtler çok fazla hareketli değildi. yüz kırk ikiden dolayı, şey, yüz kırk üçten dolayı, bölücülükten dolayı fazla alamıyorlardı. O sonradan gündeme geldi.
o zaten eşitliği de sağlamıyor yani şimdi hani ana, ana gövdesi, ana kavrayışı olarak şimdi bak bu devlet solculara karşı değil demek, bu kadar solcuyu içeri attı.
Ve evet.
Demek ki solculara karşı, karşı bu devlet duygusunu dengelemek için sağcı birilerini atmak gerekiyor. Kürtçü birilerini atsan işe yaramıyor yani.
Yapıyor, <laughs> evet.
Dolayısıyla devletin hani o zaman Kürtçüleri kışkırtmak için bir sebebi yok ve kışkırtmıyor. Onlar, o işler de yolunda gidiyor yani. Ne zaman ama <laughs> de, devlet onları kışkırtacak, o zaman işler çığırından çıkacak. Şimdi ama buradan böyle bakıyorsun ve ama zaten bunlar Kürtçüymüş ama bunlar zaten İslamcıymış filan diye ahkam yapıyor. Ya <laughs> adamları devlet kurcalamasa herhangi bir iddiaları, ısrarları yoktu. Yani o dönemde işte bilahare bu programlar ilerledikçe göreceğiz. Yani sonuçta iki tarafta silahlanmıştı ve çok net bir biçimde yurtlarda, yani büyük şehirlerdeki yurtlarda vesaire filan falan asıl sağlam organizasyonu kuranlar, daha iyi organizasyonları kuranlar İslamcılardı ama onlar silahlanmadılar. <laughs> Öyle siyasal İslamcılık falan filan da yapmadılar. Yani sahiden de hani köyünden kopup gelmiş çocuklar bu hengamenin içinde silahlı eylemlere karışmasın diye örgütlendiler. Yani sahiden böyle daha sağduyulu, daha insani, daha toplumcu bir hareketti. <laughs> Ama işte o yüz kırk bir yüz kırk iki dengelemek için yüz altmış üç terazinin bu kefesine koyması yüzünden devletin. Yani istisnası çok azdır bak. O, o günlerin gazetelerini insanlar tarasınlar.
Evet, evet. Çünkü
İstisnası neredeyse hiç yoktur yani. yüz kırk bir yüz kırk ikiden işte bugün altmış kişi derdest edilmiş, üç tane yüz altmış üçten var.
Evet, o dengeyi hep kurmuştur ama benim için yetmişlerin bir e, özelliği de şu, söyleyebileceğimiz sürekli parçalanma var. Ana gövdede toparlanma değil, anadan her yerde solcular kendi arasında ayrılıyor. En son kırk dokuz gruba kadar çıktı diye Aydınlık bir yayın yapmıştı. İslamcılarda da tarikatlar ve cemaatler var ayrı ayrı. Onlar varlıklarını sürdürüyor. Ülkücülerde de İslamcı, ülkücü ayrılığı bir, bir arada olma şeyi var. Siz İslamcısınız fazla deyip onları kenara atan bir davranış var. Yani orada da bir ayrışma vardı. Kürt hareketi içerisinde de bir ayrışma o dönemde başladı. Hep böyle ufalma, küçülme ve birbiriyle çatışma. Konuşarak değil, meseleyi şiddetle çözme, şiddet kullanarak çözme gibi bir süreç de vardı.
Evet, bunların birincisi bütün dünyada vardı. İkincisi de bütün dünyada vardı. Ona ayrıca geleyim. Birincisi bütün dünyada vardı. Çünkü Soğuk Savaş artık toplumları yormuştu. Yani dünyayı böyle ikiye bölüp, komünist ve antikomünist dünya diye ikiye bölüp parsellediğin zaman birçok insan kendisini bu kanatların ikisine de rahat hissetmiyordu. Dolayısıyla birçok olay politikleşmeye başladı. İşte demin sözünü ettiğim müzik vesaire falan falan da bu konuda yani evet. Cinsel devriminden tut da işte feminizmine kadar birçok faktör o dönemde siyasallaştı. Ya adam şimdi hem antikomünist hem Vietnam Savaşı'na karşı kendisine bir şey bulamıyor yani. Bu mevcut parselasyon içinde kendisine bir yer bulamıyor. Dolayısıyla bunlar böyle ufalanmaya başlamışlardı. Toplumların tabiatına da zaten ufalanma daha uygundur yani. Normalde olması gereken o ufak parçaların koalisyonudur. İki bloğa bölmek gayri tabii bir şey. Gayri tabii olduğu için de yordu toplumları. Ve o yetmişler bu anlamda bir ufalanma. Ya e,
Yol açtı. Ama aslına baktığımızda siyasal olarak da koalisyonların olduğu dönemde hem mesela işte M S P ile C H P'nin koalisyonu hem de onun karşısında Milliyetçi Cephe'nin koalisyonu. Buna karşılık da aslında DİSK'in önerdiği Demokratik Cephe diye de bir şey olmuştu. Ecevit ona karşı çıktı ama fiilen o kuruldu. Böyle olmasına rağmen farklılıklar çok fazlaydı ve çatışma damgasını daha fazla vurdu işbirliği yapmak yerine.
işte koalisyon kültürünün yerleşmesi için yeterince zaman bulamadı Türkiye. Yani koalisyon öğrenilecek yani. Aslında yetmiş üçte C H P M S P koalisyonu kurulduğunda birçok kesimde bir ferahlama olmuştu. Yani evet, şimdi bizim ihtiyacımız böyle bir farklı uçların birbiriyle eklemlenebilir olması, birbiriyle bir masada oturabiliyor olması duygusu birçok kesime gelmişti.
Vardı. Çok, evet.
Dolayısıyla koalisyona alışabilirdi, öğrenebilirdi Türkiye ama buna fırsat verilmedi.
Evet, evet.
Çünkü bir yandan da yani şimdi önümüzdeki programda konuşuruz yani işte yine asker elini çorbanın içine soktu ama ayrıca da zaten hani ikinci meseleye gelince de o da bütün dünyada baskındı. Yani şiddet şehirleri esir almıştı. Yani uçak kaçırmalardan vesaire, kaçırmalarla biz o dönemde tanıştık.
Evet.
İsveç'ten İtalya'ya kadar e, siyasi cinayetlerle işte
Banka soygunu, silahlı cinayet, çatışma, gruplar halinde silahlı çatışma hem de.
evet.
Bu çok yaygındı.
Dünyanın her yerinde yaygın. Yani Şili'sinden
Yani fikrin yerine e, silahın, şiddetin aldığı bir dönem diyebiliriz.
evet yani işte o da o kontrolünü kaybetmekte olan Soğuk Savaş'ın belirleyiciliğini kaybetmesinin bir sonucu olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık yeni imkanlar ortaya çıkmış idi. Soğuk Savaş'ın dondurduğu şey çözülünce yeni imkanlar ortaya çıkmış idi ve bu, bu yeni imkanları realize etmenin demokratik yollarını bulamayanlar silahlı e, hareketi te geçmeye başlamışlardı. O dönemde böyle çok çirkin oyunlar da oynandı yani.
Başta Birleşik Devletler olmak üzere, Birleşik Devletler ve Sovyetler olmak üzere, yani Angola'da, Şili'de, Vietnam'da işte sonuçta bütün bunlar olup duruyor idi. Şiddete şiddetle karşılık vermekte bir biçimde meşrulaşmaya başlamıştı. Şimdi Almanya'da da işte İtalya'da da işte Baader-Meinhof'lar, Kızıl Tugaylar vesaireler falan falan vardı. Bizim farkımız şuydu yani. Bizde bu iç savaşa katılanların, doğrudan fiilen katılanların ve veya e, fikren ona katkıda bulunanların toplamı muhtemelen, hiç abarttığımı zannetmiyorum, iki milyon kişi geçmiştir yani Türkiye'de.
Evet.
Şimdi Almanya'da bu işte on bin kişiydi yani. İtalya'da hı?
Bizde daha yaygındı, doğru. Bizde daha yaygındı, daha kitleseldi, doğru.
Evet yani bizde sistem sonuçta bunu daha dar bir yerde tutmayı beceremedi.
Ben de.
Yani insanların daha o yüz binlerce öğrencinin daha meşru platformlarda kendisini ifade etmesine imkan vermedi. Dolayısıyla olay buralara patladı. Sendikacılık da Türkiye'de bu cılkının çıkmasında çok önemli bir rol oynadı diye düşünüyorum. Onları bilahare konuşuruz.
Burada bir şunu da belki söyleyebiliriz. İki blok dedin, o yetmişlerde gevşemeye başladı. Evet, üç dünya oluşum, üçüncü dünya da o dönem çıktı. Tito'nun başlarında, işte Yugoslavya'nın önderliğinde. Orada mesela İran İslam devrimi o şeyi yırttı, çıktı geldi. İki sistemin dışına çıkarak oradan geldi. Mesela Türkiye'de de bu ikili blok sağ-sol çatışmasının dışına işte İslamcılar büyük oranda girdi ve Kürt hareketi de girmeye başladı. Orada da iki blokluluk kayboldu diyebiliriz belki yetmişlere bakarken.
Evet. Ama bizde sonuçta o iki blokluluk halinin e, reel olarak ortadan kalkması, yani farklı farklı motifler işte dolaşıma girmeye başlamıştı ama iki blokluluk haline fiilen, halinin fiilen ortadan kalkması aslında seksenlerden sonradır diye düşünüyorum.
Sonra. Evet, esas.
Hatta daha bile sonra, yani seksenlerin ikinci yarısında filan başladı. Reel olarak bizim bu fiktif politikanın dışına çıkıp hayatın politik olduğunu idrak etmeye başlamamız çok çok sonra oldu diye düşünüyorum.
Sonra oldu. Şimdi gene ikinci iki bloklu döneme geldik ama neyse o ayrı bir case. <laughs> ee,
Bütün iki bloklu dönemler şimdi olduğu gibi o, o dönemde aslında hani o dönemi yaşamamış olanlar izleyiciler için onların zihninde uyandırmak istiyorum. Bütün iki bloklu dönemler aslında ancak zor kullanarak sürdürülebilir. Şimdi de zor kullanarak, yani şimdi de bu düzeni sürdürebil-, sürdürebilmek için işte olur olmaz tweetleri atanları içeri atmak vesaireleri tehdit etmek, herkeste korku uyandırmak falan gerekiyor yani.
evet.
Çünkü toplum iki kutuplu değil.
İki kutuplu dünyayı var edebilmek için bir <laughs> NATO bir de Varşova Paktı vardı. İki silahlı güç.
Evet.
Onlar sayesinde o devam ediyordu.
Evet, işte Vietnam'da o tehdit işi yapıyorlardı. İşte e, Angola'da o tehdit işi yapıyorlardı. Şili'de, her yerde o tehdit işi yapıyorlardı o düzeni sürdürebilmek için. Bu toplumların ta, e, naturasına aykırı bir şey. Doğal olmayan her şey zor kullanmaya gerektirir ve işte yani sonuçta o dönemde de çok zor kullanıldı yani.
İşte. Evet, yetmişleri böyle geniş bir, daha uzunca bir perspektiften bakmış olduk. Genel değerlendirmesinden sonra önümüzdeki programlarda hem yıllara göre hem de daha farklı noktalardan yetmişi değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik burada veda ediyoruz. Hoşça kalın.